Say.
3, 4, 6, 7, 8, 9, 22, 3.
Saydın mı?
Yok. Yine var. 3, 4, 9, 20, 9, 20, 9, 20. Bak.
Say bakayım. Bir.
Tamam.
Neden? Yoruldun mu? Sıkıldın mı?
Yok.
Say bakayım.
Şurası.
Sen say say.
Şu.
Sen kime yapıyorsun yemek?
Sana.
Bana mı yapacaksın?
3, 4, 3. A.
Koy tabağa koy. Leğene koy. Leğene koy leğene.
Dondurma gece.
Ha?
Dondurma.
Yok, gerek yok.
Gitti. Dondurma. Dondurma. Dondurma gece. Koy içine.
Senin tenceren orada değil ki. Tenceren orada değil. Tenceren mutfakta.
Şimdi buldum içeride.
Ne yapacaksın? Onlar lazım mı sana?
He.
Pi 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 pi.